altmış yedinci sorunun çözümüne hoş geldiniz. dört arkadaş dört farklı kıtadaki dört farklı şehre dört farklı yılda gitmiştir. Aslı, Kerim, Rüya ve Metin isimlerindeki bu arkadaşlar iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz ve iki bin on yedi yıllarında New Jersey, Şangay, Venedik ve Kahire'ye gitmişlerdir. Aşağıdaki maddelere göre kim hangi yıl nereye gitmiştir? bir. Ne Aslı ne de Kerim iki bin on dokuzda seyahate gitmediler. iki. Metin Afrika'ya gitmedi. üç. Rüya iki bin on yedi yılında gitti. dört. Aslı Venedik'e gitti. beş. Ne Metin ne de Rüya New Jersey'ye gitmedi. altı. Erkeklerden biri iki bin on sekizde gitti. Evet, şimdi her zamanki gibi hemen bir tablo oluşturmakla işe başlayacağız. Bunu kenara alalım öncelikle. Evet, tablomuzu oluşturduktan sonra burada verilmiş olan bilgiler içerisinden bir grubu seçiyoruz. Yıl, isim ya da şehirlerden ben isimleri seçtim. İsimleri yazıyorum hemen. Aslı, Kerim, Metin ve Rüya. Bu bilgiler içerisinde ilk gözümüze çarpan ya da direkt tabloya işleyebileceğimiz bilgilere odaklanıyoruz. O da ilk hangi sırada var? Üçüncü sırada var. Üçüncü sırada Rüya'nın iki bin on yedi yılında gittiği verildiğine göre hemen şu sol tarafa da şöyle yazalım. Yıllar ve şehirler. Rüya iki bin on yedi yılında gitmiş. Ardından dördüncü maddede ise Aslı'nın Venedik'e gittiği verildiğine göre Aslı'ya da Venedik yazıyoruz. Buradan sonra ise beşinci maddeye gittiğimizde ne Metin ne de Rüya New Jersey'ye gitmedi. Geriye iki kişi kalıyor. Aslı ve Kerim. Aslı Venedik'e gittiğine göre demek ki Kerim New Jersey'ye gitti. Ardından ikinci maddeye gidiyoruz. İkinci maddede Metin Afrika'ya gitmedi. Afrika'da hangi şehir var? Kahire var. Kahire'ye gitmediyse Metin Şangay'a gitmiştir. Öyleyse Rüya da Kahire'ye gitmiş olur. Ardından birinci maddeye gidiyoruz. Ne Aslı ne de Kerim iki bin on dokuzda seyahate gitmediler. Geriye Metin ve Rüya kalıyor. Rüya iki bin on yedi yılında gittiğine göre demek ki Metin iki bin on dokuz yılında gitmiştir. Aslı ve Kerim kaldı geriye. O da altıncı maddede. altıncı maddede erkeklerden biri iki bin on sekiz yılında gittiğine göre bu Kerim olmalıdır. Öyleyse Aslı da iki bin yirmi yılında Venedik'e gitmiş olacaktır.
Evet, çözümümüz bu kadar. Diğer soruda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.